Merhaba genç arkadaşım. Dilerim iyisindir, umarım iyisindir, dileğim iyi olman. Evet, neler hissediyorsun kim bilir. Hissettiklerin insan duygularını yönetirse zamanı da arkadaşlar yönetebiliyor. Ben daha çok zaman yönetimiyle ilgili duyguların yönetimini önemseyen birisiyim. Çünkü duygularını düşünceleriyle birleştirip yol alma noktasında, devam etme noktasında gayretini öne çıkaran insanların gerçekten de ilerlediğine, geliştiğine tanıklık eden birisiyim. Kendi hayatımda da gördüm bunu. Evet, ne yapabiliriz? Akademik anlamda arkadaşlarım konu okumalarına devam edebilirler. Soru çözmek isteyen ist-, e, yapabilir. Hiç çalışmak istemeyen de çalışmayabilir. Bunların hiçbiri sıkıntı değil. Tamamen kendinizi nasıl rahat hissedecekseniz buna odaklamanızda, e, buna göre hareket etmenizde fayda var değerli arkadaşlarım. E, mümkünse bu akşam on bir buçuk on iki gibi lütfen yatınız. E, bir buçuk iki saat kala yine telefondan uzak durun. Daha önce de söyledim, hep önemsiyorum bunu. Telefonun L E D ışığını beynimiz güneş ışığı sandığı için uyumakta zorlanıyor. Uyanık kalmalıyım diye kendisine, e, komutlar gönderiyor. Bu açıdan bir buçuk iki saat kala en kötü ihtimalle zaten yatak odanızda lütfen olmasın. E, hocam yatıyorum ama uykum gelmiyor. Ben de böyle önemli gecelerde uyuyamadığım zaman şunu yapardım arkadaşlar. E, gözlerimi kapatırım. Düşüncelerim, duygularım yoğun olsa bile pozisyonumu bozmadan on beş yirmi dakika aynı pozisyonda kaldığımda, bazen bu yarım saat olabiliyor, sürüyor. Uyuduğumu görüyorum. Uyuyamasam bile gözlerimi kapattığımda beynim de onu uyku moduna doğru hareket ettiği için, öyle algıladığı için dinlenmiş sayılırsınız arkadaşlar. Dinlenmeyi başarabilirsiniz. Ya bu kadar emek verdim, bu kadar yoruldum. Ya son güne gelmişim. Sonuç düşünmemeye gayret ediyorum. Elimden geleni yaptığım için, emeğimi gözümün önüne getirdiğim için, bunu buna uğraştığım için ya diyelim ki uyuyamadım, ben gider o gün onu hallederim. Hatırlayın, dört ay önce dönem ödevleri, proje ödevleri verilirdi. Son gece uykusuz bile kalsak yapardık, sabahleyin öğretmenimize teslim ederdik. Bir vicdan rahatlığıyla giderdik. Yani bu birebir benzek, benzetme, örnekleme olmasa bile uyku noktasından, e, bize bir şey veriyor. Ya da bazı futbolcular söylüyordu işte derbi maçları öncesi uyuyamazdık ama sahada çıkıp müthiş bir şekilde eforlarını harcayabiliyorlardı. Bu, buna engel olmuyordu arkadaşlar. Ama biz ideal olanı, yani ideale yakın olanı tercih ettiğimiz için, bunu uygulamaya çalıştığımız için çok daha iyi olur. Bir kase yoğurt yiyebilirsiniz. Alerjiniz yoksa, daha önce de içmişseniz ada çayı, ıhlamur, papatya gibi çaylar içebilirsiniz. Bunların hiçbiri olmasa bile yine sıkıntı olmuyor değerli arkadaşlarım.
E, iki bin on üç yılıydı. iki bin on iki iki bin on üç dönemi. Çalıştığım kurumun, e, patronu, e, o da kıymetli bir eğitimcidir. Bir gün önce, e, öğrencilere mesaj atmış ama benim haberim yok arkadaşlar. Tüm öğrencilere, işte on ikinci sınıf kaç öğrenci var? Örnek veriyorum iki yüz öğrenci var. E, eğer gece uyuyamazsanız Hüseyin Aslantürk hocanızı arayabilirsiniz. Onunla sohbet edebilirsiniz. Ben de yani gece kuşu olduğum için, e, okumayı severim, şiirleri severim. Üniversitede Radyo D'nin şiir programlarını dinlerdik. üç saat e, telefonla katılırdık. Çok güzel olurdu. Yani sabahladığımız çok olmuştur. Arkadaşlar telefonum çaldı. Yani sınavda sabaha bir, e, sabah sınav sabahı da bir öğrencimizle sınava gideceğim. O yüzden hani çok geçe kalmayayım istiyorum. Yattım ama bir, bir buçuk saat sonra işte saat kaçsa telefonum çaldı ama ben şey sandım. Yani rüyamda telefonum çalıyor sandım. Ee, bir de bir olaydan da haberim yok. Öbür telefonum da çalınca arkadaşlar ikinci telefonum, onun melodisi farklı. Dedim rüyada aynı anda iki telefonda <laughs> çalmaz. Kalktım. <laughs> Genç adam. Hocam uyuyamıyorum. Ee, işte, e, hocamızın da ismini vererek hocamız sizi arayabileceğimizi söylemişti. Hocam ne yapacağız? Tabii önemli bir an benim için de. Güzel hatıra, bakın yıllar sonra da anlatma imkanı buldum. Sevgili Çağrı hatırlar bunu. Dedim ki şu an neredesin, ne yapıyorsun? Hocam balkondayız, ailece ayaktayız dedi. <laughs> on üç on dört dakika konuştuk, sohbet ettik arkadaşlar. Çağrı uyumuş. Yani uyuyabilmiş. Çünkü konuştuktan sonra bir daha konuşmadık, görüşmedik. Sınavdan sonra konuştuk. Ben uyuyamadım bu sefer. <laughs> Sabaha kadar bekledim. Sabah bir öğrencimizle işte kahvaltı yapıp sınava gideceğiz. Ee, bunlar olabiliyor. Çağrı'ya sordum sınavı nasıl geçti yani. Da, sağ olsun mektup yazan öğrencilerimden, erkek öğrencilerden nadirdir bu teşekkür mektubu. Çağrı bunu yazmış değerli arkadaşlarım. E, hocam çok teşekkür ederim. Yani sesinizi duymak bile iyi geldi. Aslında orada o, o an kimi arasa, onunla sohbet etse sihirli bir el yok ki, bir değnek yok ki deyip hemen uykusunu sağlayacağız ama orada ona ihtiyaç duymuş. Kendisini de belki ona inandırmış. İyi hissetmiş, iyi gelmiş. O çok az uyumasına rağmen arkadaşlar sınavı iyi geçti ve başarılı oldu. Yani buna takılmanızı istemiyorum. Yarın kalktınız yine bu, bu hafta yaptığınız kahvaltıyı aynısını yapın. Değişik bir şey denemeyin. Bunları zaten çok dinlediniz. Ramazan programlarındaki gibi oldu. Hocam şunlar oruç bozar mı bozmaz mı? O kadar çok insan bunları anlattı ki. Ama e, sahadan gelen bir öğretmeniniz olarak yirmi dört yıldır e, öğrencilerle ilgilenmeye çalışan ve bu öğretmenliği gerçekten çok seven, çünkü benim hayatımı değiştiren öğretmenlerim olduğu için ben de yani birkaç gönüle dokunabilirsem, hayatlarına katkıda bulunabilirsem, ya bunun samimiyetiyle rahatlıkla anlatabiliyorum sizlere. Ne yapabiliriz? Lütfen bir yürüyüş yapın kahvaltıdan sonra. bir saat, kırk beş dakika, bir buçuk saat. Sevdiğiniz müzikleri dinleyebilirsiniz ama ben genelde sözsüz müzik öneriyorum.
E, mümkünse sözsüz müzik dinleyin. Yani çok dinlediğiniz sesli müziklerin şarkıları, nakaratları sürekli hafızanızda yer edebilir. Onları da çok önermiyorum. Gerek yok. O bile olsa yine sıkıntı olacağı kanaatinde değilim. Sevdiğiniz arkadaşlarla görüşebilirsiniz. Fiziksel mesafeye dikkat ederek eğer evleriniz yakınsa sınavın dışında sohbet etmenizde fayda var. Ben e, kahvaltı, öğle ve akşam yemeğini mutlaka ailenizle ve evde yemenizi öneriyorum. Bazen arkadaşlar sinemaya falan gidiyorlardı eski yıllarda. Ben hiçbir zaman önermedim arkadaşlar. Kafanızı dağıtmak istiyorsanız komik videolar izleyebilirsiniz. YouTube'da videolar izleyebilirsiniz. E, hafızanıza yer edecek kötü, olumsuz, şiddet içeren görüntülere gerek yok. Hocam ben ders çalışmak istiyorum. Çalışabilirsin. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey yapmayabilirsin. Sınavla ilgili konuşmak istiyorum. Konuşabilirsin. Önermiyorum. Gerek yok. E, deneme yap, nasıl rahat ediyorsan onu yapabilirsin ama ben bunlara çok girmiyorum arkadaşlar. Yani emek verdiniz, buraya kadar getirdiniz. E, tatmin olmayabilirsiniz, yeterince iyi gelmeyebilir ama bugün hangi tavrı takınacağınız çok kıymetli. Bir sıralama sınavına giriyorsunuz. beş net artabilecekse eğer benim zihinsel, psikolojik kendime konuşmalarım, e, o zaman ben bunu tercih etmeliyim. Yani bir mucize noktasında bir günde bir şey de, yani bir şey gelişecek, değişecek meselesi değil ki. Ama yaklaşımım, zihnimi ona hazırlayacağım. Bütün sınavlar gerçekten önce zihinde kazanılıyor arkadaşlar. Siz umudunuza güç verirseniz umudunuz da size güç veriyor. Kesinlikle bunu hayatımın her alanında gördüm değerli arkadaşlar. Kelimelerin kaderi olduğunu gördüm. Kelimelerin iyi geldiğini gördüm. Tersi de söz konusu. Yani ben fiziğimde mesela baskı hissedersem, yük hissedersem, kamburum çıkarsa o benim psikolojimi de etkiliyor. Duruşum, her şeyim, hem duygusal durumum fiziğimi etkiliyor, hem fiziksel duruşum duygusal durumumu etkiliyor. Dinç kalkacağım, insanlarla güler yüzlü bir şekilde konuşacağım. Evdekilerle e, tartışmayacağım. Her aile aynı iletişimde, e, sağlıklı iletişimde olamayabiliyor. Olabilir. Benim babam da rahmetli otoriterdi. Kuleli Askeri Lisesi sınavlarına yani kazanamadığım bir sınavdı. Tabii hayatı da bilmiyorduk arkadaşlar o dönemlerde. E, babam e, tren, tren istasyonunda tokat atmıştı bana. Yani bunu onu kötülemek asla demem. Keşke hayatta olsa e, yani yine e, dövse bir şey demem. E, onların hakkını ödeyemem. Ama e, bu stresi ya da baskıyı yönlendiren şeylerden biri, yani onlara borçlu hissetmeyin kendinizi. Yani anne babanız sizi her halükarda sever. Anne baba özel insanlar. Bizim dünyada bizi bizden daha çok düşünebilen başka bir varlık yok. Bizi hani hepimiz biliyoruz, o kadar çok seviyorlar ki arkadaşlar. Tabii ki kızabilirler, tabii ki sinirlenebilirler, tabii ki hayal kırıklığına uğrayabilirler. Ama bize olan sevgileri arkadaşlar başarı sonucumuza göre değil. Yani e, biz istediğimiz sonucu almadık ama hocam öyle olmuyor, işte küsüyorlar. Bu olabilir. Ben babam bana çok sert davranıyor dedim ama iş yerine gittiğimde bütün arkadaşları beni benden daha iyi tanıyordu.
O kadar gururla, o kadar böyle sevgi dolu bahsetmiş ki keşke göstermeyi de bilselerdi ama ben onu değiştiremezdim ki. O öyle bir altyapıyla gelmiş ama ben şu an zihinsel olarak daha farklı düşünüyorum. Yeni neslin de ailesini daha rahat anlayabileceğini, daha yönetebileceğini düşünüyorum. Hani onlardan beklediğimiz anlayışın belki onda birini, otuzda birini yani biz de sergileyelim. Son gün tartışmanın hiçbir anlamı yok. Bazen arkadaşlar ulaşıyorlar bize. Yani şöyle yaşadık, böyle yaşadık hocam, gerginlik oluyor. Ne olursa olsun, mesela bizde de olabiliyor. Bazen çok sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Babam vefat ettiğinde İstanbul'dan Ankara'ya döndüğümde ben ciddi anlamda sıkıntılar yaşadık. Maddi anlamda da ama ne yaşarsak yaşayayım, eğer bir işim varsa o işle ilgili ayakta durmaya çalışıyordum. Hatta ablam ve anneme de söylemiştim. Babam bizi hangi halimizle görürse mutlu olur. Yıkılmış, yere düşmüş, omuzları çökük insanlar olarak mı görmek ister? Bununla mutlu olurdu. Yoksa hayata her şeye rağmen, tüm rağmenlere rağmen sımsıkıya sarılmamızla mı? Ben ikincisini tercih ediyordum. Öğrencilerimizden de çok güçlü öğrenciler gördüm. Bunu tercih eden çok güzel arkadaşlar gördüm. O yüzden sizin de yani bu sınavlar gelip geçecek arkadaşlar. Yani inanın üniversiteyi kazandığında arkadaşların göreceksiniz. Y K S'nin gününü bile bilmiyorlar. Şu an hayatının en önemli anları diye nitelendirdikleri bu sınavı bir yıl sonra, iki yıl sonra hatırlamayan çok arkadaşım var. Dört yıl önceki L G S hatırlasanıza. Kaçımız bu L G S sorularına baktık? Ama o L G S hazırlanırken en önemli odak noktamız L G S'ydi. Sınavlar önemlidir. Sınavlar asla önemsiz demiyorum. Ama hayatımızın odak noktasına koyduğumuz zaman sıkıntı yaşıyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, önemli olanı emeğimizle taçlandıralım. Bilgimizi yönetmeyi isteyen bir sınav bu. Bilgimizle alakalı bizim karşımıza bir şey çıkaracak. İşte yürüyüş yapın dedim. Size iyi gelen insanlarla sohbet edin. Komik videolar izleyin. Ondan sonra da arkadaşlar konu bakmak isteyen baksın. Güzelce yatsın. Sabahleyin de yine aynı sınav sabahı cumartesi günü aynı saatte yedi, yedi buçuk, sekiz gibi en geç okul yakınsa kalksın. Kahvaltını yapsın. üç tane yarın da çözmenizi istiyorum. üç tane mat bir sorusu veya üç beş paragraf çözün lütfen. Çünkü zihninizin açılmasını istemiştim. Sınav sabahı da bunun faydasını göreceğinizi söylemiştim. Ne kadar prova yaparsak yapalım gerçek sınavda biraz daha heyecanlı olabiliyoruz. Daha dikkatli olabiliyoruz. Zihnimizi açmak için öyle üç beş tane daha önce çözdüğümüz sorulardan çözmemizde e, fayda vardır değerli arkadaşlarım. Ondan sonra da sınav anı ile alakalı videomuzu takip edin. Tekrarlıyorum. Siz umudunuza güç verin. Göreceksiniz umudunuz da size güç verecektir. Dımtıs sevgiler değerli gençler.